Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, kahvaltılarda hazırladığım bir tarifi paylaşacağım. Özellikle pazar kahvaltılarında yapıyorum arkadaşlar. Tavamı ocağa alıyorum. İçerisine bir miktar yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı ilave ettim. Sıvı yağ da olur. Önceden doğramış olduğum küp küp patateslerim var. Yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Kavurduğum esnada bir miktar tuzumu ilave ediyorum. Patatesler iyice yumuşasın diye üzerine kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte pişiriyoruz. Patateslerim tamamen yumuşayıp pişti. Şöyle birkaç saniyeliğine ağzı açık olarak pişiriyorum. Biraz kabuk bağlasın üzeri istiyorum. Ondan sonra doğradığım biberleri ilave edeceğim. Doğradığım kırmızı biberim, yeşil biberim var. İlave ediyorum. Beraber çok az kavurduktan sonra doğradığım sucukları ilave edeceğim. Yarım dakika, bir dakika kavuracağım beraber. Bu aşamada ocağın altı yüksekte. Şimdilik küp küp doğradığım sucuklarımı ilave ettim. Bir, bir buçuk dakika kadar da beraber kavuracağım. Sonradan üzerine kaşar peynirini ilave edeceğim. Beraberinde sucukları da kavurdum. Şimdilik kaşar peynirimi ilave ediyorum. Şöyle düzeltiyorum biraz. Miktarı tamamen size kalmış arkadaşlar. Bir de e, tuz haricinde baharat eklemedim. Sucukların baharatı bize yeterli gelecek. Ama siz baharatı ekstradan seviyorsanız istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ocağımı en kısa alıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaşarların erimesini bekliyorum. Kontrol ediyoruz. Kaşarlarımız tamamen erimiş. Ee, bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Umarım yapar beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.